Seçtim anne. Ben ömrümü kendim kanattım. Suçüstü yakalandım bölüşürken kalbimi. Suçüstü kelepçeyle yardılar bileğimi. Anne ben diyar diyar umudun savaşçısı. Bir tutam sevgi için dağladım gözlerimi. Prometheus'tum zincire vurulurken dağlarda. Ciğerimi kartallara yedirdim. Spartaküs'üm köleliğin çığlığında. Aslanlara yem oldum, tükendim. Kör kuyuların dibinde Yusuf'tum. Kerbela çölünde Hüseyin. Zindanlarda Cem Sultan, sehpalarda Pir Sultan ve Madımak'ta 37 can. Kaçıncı yok oluşum, kaçıncı varoluşum bu? Tanrılardan ateş çaldım, yüzyıllarca tutuştum, üst üste yandım. Bir anka kuşu gibi anne, bir anka kuşu gibi kendimi küllerimden yarattım. Bir anka kuşu gibi anne, bir anka kuşu gibi.